İyi günler. Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size rengarenk battaniye, bebek battaniyesi, büyük battaniye yapabilirsiniz. Örtü olarak kullanabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik bir örgü modelini göstereceğim. İlk önce bu şeritleri örülüyor. Tek tek örüyorsunuz. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz ipte yapabilirsiniz. Ben lif ipinden yaptım. Normal ördüğünüz sıklıkta yapabilirsiniz. Bu şeritleri çok eskiden biz su taşı derdik. Su taşı şeklinde yapıp birleştiriliyor. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi size ilk önce bu şeritlerin başlangıcını hiç bilmeyenler için göstereceğim. Bakın böyle burada da şunu kaldıralım. Şöyle tek tek örülüyor şeritleri. Sonra birleştiriliyor. Böyle uzun. Başlangıçta yani şu dolguları sayarak yaparsanız düzenli bir şekilde daha muntazam olur. 100 tane şu 100 sıra şu dolguları yani trabzan yapıp dönüyorsunuz. 100 tane sayarak yaptığınız zaman ölçüsü de tam güzel oluyor. 1 metre 10 santim falan oluyor. Hiç kenar örmeye falan gerek yok zaten. Kenarı kendiliğinden olmuş oluyor. Ben şimdi size ilk önce bu su taşının yapılışını göstereceğim. Şöyle pembe ipimle başlayacağım. İstediğiniz renklerden de tekrar edebilirsiniz sıralarını. Lif ipi normal. Tığımda 3-4 numara, 2,5 yani 4 milim 2,5 numara. İlk önce su taşını başlayalım. Hiç su taşı bilmeyenler için daha iyi olur. İlk başlangıçta başlayalım. 4 zincirle başlıyoruz. Zinciri çekip birleştiriyoruz. Son şeyimize bastık. Şu zinciri biraz toklaştırayım. Bu ipi de içine yürütüyoruz. 3 zincir çekip ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane, 2 zincir, tekrar ikili trabzan, bir kere üstünü alıp 2 de çıkıyoruz.
Bu ilk yaptığımız bölümü, buradaki dolgularımızı yani bir kereye mahsus olmak üzere 4 tane yapıyoruz burayı. Bakın göstereyim. Burada zincir çektik, yukarı çıktık. Yani şurası 4 tane olacak ki öbür kenarını yaparken buralara dolgu yapacağız. Bunu son yaptığımız zincirden sonra çektiğimizi 4 tane trabzan yapıp geri dönüyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tam ortada çektiğimiz zincire tekrar 3 kere trabzan yapıyoruz. 2, 3. 2 tane zincir, tekrar 3. Yani ilk seferinde 4 kere trabzan yaptık bu bitirdiğimiz yerine. Buraya 3 kere. Artık 3 kere hep yapacağız. Buradaki son trabzanı şu altta yaptığımız trabzanların tam köşesine batıp çıkıyoruz. Bakın döndük. Burası düzgün, yani gitsin diye. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Üçlü trabzan, 2, 3, 2 zincir, tekrar üçlü trabzan, 1, 2, 3. Son trabzanımızı bu köşeye kenarını yapmak için. Su taşımız böyle devam ediyor. Tekrar 3 zincir böyle devam ediyor. Bakın burada açık renkte göstereyim. Bu kenarı son bitirirken üstüne 4 zincir çekip 3, 4 ortaya battık. 1, 2, 3, 4. Bu köşesine de batıp bitiriyoruz. Bitirdikten sonra yani birleştiriyoruz ya, o birleştirmeyi yaparken şuradaki zincire de 5 kere, 5 kere bu ortaya, 5 de buraya doldurup aşağı doğru dolgusunu yapıyoruz. Onu göstereceğim. Şimdi birleştirmesini göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Buradan şuradan birleştiriliyor. Gri iple istediğiniz yaptığınız renkleri tekrar ederek. Bakın burada ben yeşille başladım. Yeşil, pembe, sarı, mavi, koyu pembe, açık leylak rengi, tekrar tekrar istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şimdi benim mavi tekrar sıram geldi. Mavi ile birleştireceğiz. İlk yaptığımız, başladığımız şeridin altındaki o çektiğimiz ilk zincire batıyoruz. Buraya 5 tane trabzan yapıyoruz. Şunu şöyle çekeyim. 3 zincir çektim. Beşli trabzan. 2. Şu çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. 3 4 5. Hemen yanındaki bu yaptığımız trabzanın yanındaki zincire de 5 kere 1 2 3 4 5. Şimdi birleştirmeye başlıyoruz. Bakın burada aynı bölümde bu trabzanın hemen ucundaki ilmekten batırıp burada ilmeğimizi çıkardık. Alıp bunu buradan geçirdikten sonra direkt hemen yanındaki zincire trabzanla devam ediyoruz. Bundan sonra buradaki yandaki hep bütün boşluklara 3 kere trabzan. 3 tane trabzan yapıp bu ipi de içine şey yapıyorum, şey olsun, şöyle arkaya koyalım. İlmeğimizi bıraktık. Bıraktık. Buradaki 3 tane trabzanın hemen bitiminden ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar zincire 3 trabzanla birleştirmeye devam ediyoruz. Bıraktık, geçirdik. Bakın böyle. Tekrar birleştirmemiz bu şekilde. Birleştirdik. Bakın böyle. Bu şekilde devam ediyor. Hep birleştiriyoruz. Bakın burada da aynı. Burada birleştirdim. Bakın son bitimini göstereyim size.
Burada böyle. Bakın sonunda buraya geldiğimizde üstündeki bak şu çektiğimiz zincirde 5 kere trabzan, ortadakine 5, tekrar buradakine de 5 kere dolup aşağı iniyoruz. Bu şekilde boşluk birleşti. Yani bu son sırayı yapıp battaniyemizin modelimizi bitirmiş oluyoruz. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.